Değerli izleyiciler, hepinize merhabalar. Afife Hanım İncila'ya Atıf Bey'in torunu olduğunu açıklayacak mı? Fahrunisa Mete ve İncila'nın arasındaki ilişkiyi ispat edebilecek mi? Tüm detaylar bu videomuzda yer alacak. Öncelikle İncila artık gerçekleri öğrensin. Diziyi çok seviyoruz, asla bitmesin diyorsanız eğer videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Afife Hanım İncila'nın gerçekleri öğrenmesinden korktuğu için Atıf Bey ile yüzleşip bütün gerçekleri anlatma kararı alacak. Ve İncila artık hak ettiği hayatı yaşamaya başlayacaktır. Fahrunisa İncila ile Mete'yi odada yakalamak isterken Cemil'i sakladıklarını fark edecek. Ve Mete Kont Ziya'ya hiçbir şey söylememesi için Fahrunisa'yı ikna etmeye çalışacaktır. İncila'ya dair gizli planları Ozan tarafından ortaya dökülen Naz, Atıf Bey'in karşısında zor duruma düşecektir. Naz aile içindeki dengeleri yeniden sağlamak isteyecek. Kont Ziya'yı işbirliği yapmaya zorlayacak bir hamle yapacaktır. Fakat Kont Ziya'nın herkesi şaşırtacak daha büyük bir planı olacaktır. Cemil'in evde gizlendiğini öğrenen Mete bir yandan babası büyümüş olmanın acısını ve öfkesini yaşarken bir yandan da Cemil'e yardım etmeye mecbur kalacaktır. Cemil'e yardım etmek isteyen İncila tehlikeli bir işe kalkışırken Gülten Hanım'ın Cemil Bey'i görmesi işleri daha da zorlu bir hale getirecektir. Dedesinin tavırlarından rahatsız olan Mete her şeyi göze alarak Kont Ziya'ya res çekecektir. Bütün gerçekler ortaya çıktıktan sonra Mete İncila için çok mutlu olacak ve Atıf Bey biraz da İncila'nın saltanat sürmesi için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Naz bu dönemde kıskançlık krizlerine girecek. Fakat elinden hiçbir şey gelmeyecek ve yakında bebeğini kaybedecektir. Sizce Mete ve İncila'nın ilişkisi ortaya çıkacak mı? Naz ve Kadir birbirlerine yakışıyorlar mı? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.